Evet sevgili izleyenlerimiz, bir 15 dakikada Seydişehir programında tekrar sizlerle birlikteyiz. Yine bir pazardayız Perşembe günü ama farklı bir pazarda.
Evet.
Yöresel ürünler pazarımızdayız efendim.
Evet, buram buram Anadolu kokan, yani üreticiden tüketiciye direkt aracı olmadan ulaştırılan, yani %90 üreticinin olduğu, çok az böyle kişi alıp satıyor ama genelde %95'i falan üretici, işte Seydişehir'in yakın köylerinin, mahallelerinin, hatta Manavgat'tan peynir türü güzel, çok güzel ürünler var yani böyle endemik, ilaç değmemiş, işte tereyağından, peynirinden, ondan sonra kekiğinden her türlü ürünler bu pazarda satılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki erken başlıyor, erken bitiyor.
Hı hı.
Seydişehir'de genelde insanların bir alışkanlığı var. İşte öğleye doğru, öğleden sonra pazara gidiyor. Burası sabah gün ışığınca başlayıp 9-10'da biten pazarı ben çok beğeniyorum burayı.
Hı hı. Zaten belli almışsın. Ya.
İncir aldım.
<laughs>
Üzüm aldım.
Hı.
Yani beğendiklerimden alıyorum. Çok güzel bir pazar.
Evet, şimdi bir de vatandaşa soralım tabii ki. Ondan sonra da kapanışta tekrar birlikte oluruz efendim.
Hayırlı işler.
Sağ ol.
Bu sattığınız ürünlerin hepsi kendinizin mi?
Evet efendim, kendimizin.
Nereden getirdiniz?
Paşaal mahallesinden.
Nasıl piyasalar? Mesela fiyatlarını bir duyalım. Şuradan.
Fiyatların neyini duyacaksın?
Domates kaç para?
15, 15, 20.
Fasulye? Bamya? 20.
Evet.
Direkt üreticiden tüketiciye satıyorsunuz, öyle mi?
Aynen öyle. Aynen öyle.
İyi pazarlar.
İyi pazarlar, sağ olun.
15 lira.
Ney 15 lira mesela?
Mesela fasulye, biber 15 lira, fasulye 15 lira, salatalık 7,5 lira.
Hı hı.
Bamya 20 lira.
Bamya kendin mi abi?
Kendimin.
Patlıcan vesaire.
Patlıcanlar 7,5 lira, 10 lira.
Yerli malım onlar.
Yerli malı.
Bu pazarın özelliği yerli olması değil mi?
Yerli yerli.
Seydişehir'de üretilmiş olması.
Evet.
Peki hangi mahalledeniz?
Muradiye Mahallesi'ndeniz.
Bunlar, bu ürünler hep Muradiye'nin mi?
Muradiye'nin, bura böyle Muradiye'nin.
Peki abi, emeğinizin karşılığını alabiliyor musunuz?
Zor.
Hı.
Alamıyoruz ama ne yapacağım? Mecburuz. Mecburuz işte. Takıl tokmak idare ediyoruz yani. Mecbur.
Peki günümüzde mi bozuldu yoksa geçmişten beri böyle mi?
Ya genellik süre mal öyle o ya. Genellik öyle yani. Günümüzden bozulup bozulmayıp da ortalık aynı ya.
Hı hı.
Düzen bozuk zaten.
Hı hı.
Düzen öyle oluyor.
Yani hep aynı diyorsun.
Aynı abi, değişen bir şey yok ya. Bu sene zaten sebzelerde bu sene sıcaktan dolayı bir hastalıktan dolayı bu sene ölü, onlar da ölü.
Hı. Hı.
İlaç atıyor bir şey. Yani girdiler iyi olsa, normal olsa oluyor yani. Girdiler bağlı olursa her şeyi alıp gidiyor yani.
Abi geçmişte sıcak olmuyor muydu? Yani bu mahsulü sıcak etkilemiyor muydu?
Abi oluyordu işte şimdi mahsulü getiriyorduk. Mesela ben geçen sene buraya bir botu mal yıkardım.
Hı.
Bu sene de yıktığım mal bu.
Hı.
Olmadı ya. Toprak hastalanıyor, bilmem ne.
Gübre vere vere hastalanmış olmaz.
Gübre çeviririz, ters verir.
Yani bu fenni.
Ters veririz fenli gübre.
Ha, sizinki normal doğal gübre diyorsun.
Yol gübre veririz. Ama devam.
Ya gerçi hayvanın yediği bozuldu.
Abi hayvana da zaten bir şey veriyoruz ya. Fenli yem veriyoruz. <laughs> Oradan da veriyoruz yani.
Yani. Eskiden doğal yiyordu, doğal çıkarıyordu.
Abi şimdi hepsi aynı ya.
Peki abi, Allah emeğini yağlı etsin.
Sağ ol, sağ ol kardeşim.
Teşekkür ediyoruz. Hayırlı işler.
Haydi güle güle. Sağ ol.
Evet, şimdi yine bir arkadaşımızla birlikte şöyle ikisinin arasına girelim de.
Buyur.
Belki bir şeyler söylerler.
Ne söyleyeceğiz? Ne bekle?
Ne söyleyecek?
Vallahi zaten yerli mal çıktığı zaman biliyorsun düşürüyorlar.
Hı.
Biz gerekli şey yapamıyoruz. Bir ay önce biliyorsun her şey iki katıydı. Biz şimdi <laughs> 15 diyoruz, çok diyorlar, ona düşürüyoruz vesaire.
Hı.
Yani yapılan şeylerin karşılığında bizim emeğimizi hiç karşılamıyor benim gördüğüm kadarıyla. Diğer arkadaşlar da aynısını söyleyecektir.
Peki sizin emeğinizin karşılığı oluyor mu?
Oluyor. Evet, oluyor.
İyi de bak olmuyor diyor.
Ama önceye göre diyorum.
Oluyor, bizim oluyor şimdi.
Önceye göre dikkatinizi çekerim.
Şu anda oluyor.
Şu anda biz yeterli, kanaatkarız yani.
Şu anda satışlarımız iyi oluyor.
<laughs> Öyle yapıyoruz. <laughs> Gerçekten öyle.
Oluyor şimdi.
Arkadaşlar bir karar verin. İşler iyi mi? İşler kötü mü?
Şu andaki durum iyi. Yani bize göre iyi.
Ha, satış vardı onun içinde.
Evet.
Var, evet, satış var, şimdilik iyi.
Öbür tarafta kazanç hadisesi.
Valla onu garı vicdanına kalmış bir şey herkesin.
Vicdanında kalmış.
Yapacak bir şey yok.
O sizin vicdanınıza kalmış ama. Şimdi siz üretici değil misiniz buraya getir?
Biz üreticiyiz.
Tamam. Başka kimin vicdanına kalıyor?
Tüketici de gelirse, Allah nasip ederse iş biter yani bizim. Satarız, kazanırız. Emeğimizin karşılığını alırız.
Hı.
Gelmezse de eve götürür ya kuruduruz ya yararız ya bir şeyler yaparız, salça yaparız.
Yani yine boşa gitmez tabii ki de.
Biz değerlendiriyoruz.
Değerlendiririz.
Yani şimdi ikinizin arasında kaldım az önce. Biriniz bir şey dedi, biriniz bir şey dedi. <laughs> Anlayamadım ben. Emeğinizin karşılığını alabiliyor musunuz?
Alıyoruz. Alabiliyoruz. Alabiliyoruz.
O zaman gelen var, alan var, satan var.
Var. Var. Var abicim.
Ekmeği pekmeze dek getiriyoruz.
Denk getiriyoruz evet. Dün ben satış yaptım.
Hı.
Allah bereket versin. 600-700 lira satış yaptım dün.
Hı hı.
Bugün de yapabilirsem o kadar ne mutlu bana.
Tamam, bunun hepsi kâr diyorsun.
Kâr tabii. Kendi ürünümüz bunlar. Yani kendi ürünümüz bunlar. Kendi yetiştirdiğimiz ürünler bunlar.
Hı hı. Hı.
Yani ben iyi diyorum yani.
Allah işini rast getirsin arkadaş.
Sağ ol.
Senin mallar nerede?
Allah razı olsun.
İşte yanında.
Hanginizin ki bunlar şimdi?
Şunlar benim.
Hı.
Şu biber, domatesler, şu şeyler, fasulyeler, salatalık bunlar benim.
Dağ çayı da öyle mi?
Dağ çay da benim evet.
Seninki nerede, öbürleri değil mi?
Evet, öbürleri aynı.
Tamam. İkiniz yan yana satıyorsunuz.
Biber vesaire, salatalık evet. Bamya, şu işte yeni çıkan mallarımız neyse onlar.
Peki sende işler nasıl?
Yani böyle geçse iyi.
Hı.
Ama bakıyor öğleden sonra öğleye doğru bir bakıyoruz. Hepimiz düşürmek zorunda kalıyoruz, bitiremiyoruz.
Arkadaşlar şimdi emeğinizin karşılığını alıyor musunuz dediğimiz zaman bak
Alıyoruz. Alıyoruz abicim.
aldığınızı söylüyorsunuz. Peki bir harcayıp bir mi alıyorsunuz? Bir harcayıp 10 mu alıyorsunuz?
Bir harcayıp onu almıyoruz.
Hı.
Alamıyoruz, mümkün değil.
Bir harcayız, iki alıyoruz, üç alıyoruz.
Hı.
Yani öyle aşırı da değil yani. Biz bunların gübresi var, vesairesi var.
Hı.
Bunlarla hani gittiğimizde pazarlık yapamıyoruz biz.
Hı hı.
Gübre 15'ten aşağı gübre yok kilosu.
Hı hı.
Bir alıyorsak hani iki kazanıyorsak bir veriyoruz yani bunlara biz de. Ama kendi ürünlerimiz olduğu için kendi emeğimizi saymıyoruz. Allah bereket versin. 3-5 kuruş para alıyoruz.
Allah işini rast getir arkadaş.
Sağ ol.
Kendinize iyi davranın.
Allah razı olsun.
Hayırlı işler diliyoruz.
Teşekkür ederiz, teşekkür ederiz.
Orada ablam bir şey diyordu.
Bak bana.
Yok. Demin istediğin şeyi abla bir söyle bakalım.
Hal istiyoruz biz buraya yapsın. Bizler kocadık ya, gençler çalışsın.
Heh. Yani Seydişehir'e bir hal istiyorsunuz.
Yani evet. Evet.
Sayın yetkililerimiz, ablamız hal istiyor.
Evet.
En kısa sürede yapılması için değil mi?
Evet, öyle gençler çalışsın varsın.
Hı hı.
Gençler eksin satsınlar orada.
Peki abla sen ekip diktiğine memnun musun?
Memnunuz Allah'a çok şükür.
Hı hı.
Yeter, Allah bereketini versin.
Allah çok versin diyoruz.
Yeter, evet.
Nereden getiriyorsun ürünü?
Kur'an'dan, Kur'an köyü, Kur'an köyü.
Burandan. Domates, biber hepsi kendin mi?
Soğan kendimizin, sarımsak, elma.
Hı hı.
Yiyebilirsiniz elmadan da.
Sağ ol abla, sağ ol. Sabah sabah. Teşekkür ediyoruz.
Bir şey sağ ol.
Hayırlı işler. Hayırlı işler hacı. Yumurtanın tanesi kaç lira?
2,5 abi. Bu ne?
Oyuncak değil o. Mikrofon. Bak orada çekiyor.
Ha. Şu anda cepten gidiyor abi.
Arkadaşlar iyi alış satış olsa iyi oluyor diyor.
Bak. Evvel gün ben pek hesap işine karışmam fazla. Biraderle konuştum. 3 tane sattım, cebe 73 milyon lirayı koydum dedi.
Hı.
4 aydır dedi o 70 milyonun dedi. Götünden tuttum tuttum dedi. 1500 lira kalmış dedi.
Hı.
Malın yemi sütü karşılamıyor dedi.
Hı.
Oraya alıyorum dedi. Mazot dedi aylığım yok dedi. Aylıktan vermiyorum ondan alıyorum veriyorum dedi.
Bitti dedi. 3 tane gitti 3-4 ayın içinde dedi.
Hı.
Öyle dedi. Biraderle öyle konuşuyoruz. Öyle dedi. Ama şükürler olsun ben halimden memnunum. Ben halimden memnunum.
Evet.
Ben şükrederim, ben halimden memnunum.
Şükrediyoruz diyor.
Niye di? Biz daha kötülerini gördük abi.
Hı.
Daha kötülerini gördük. Harun Baran'ın petrolünün orada 50-60-100 tane bidonu dizdik. Ağızlarına halka taktık.
Hı.
Zincirledik. Mazot almaya geldik. Bidonlarımızı da çaldılar. Mazot alamadık.
O günlerde yaşadık diyorsun.
Depoda mazot da tükendi. Ta şeye gittik, Şarkı gittik. Şarkı yarım depoyla gittik. Oraya vardık, mazot alamadık. Depomuzda mazotlar da bitti. Biz bunları da gördük.
Yani.
Ha, buna ben sonsuz şükürler olsun diyorum. Çünkü niye? Ayağını yorganına göre köstün mü her şey ganimet.
Hı.
Paran da bol, pulun da bol, her şeyin bol. Bitti.
Evet.
Hepsi bu kadar.
Teşekkür ediyoruz.
Allah.
Merhaba, bugün pazardayız.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ürünleriniz kendinize mi ait?
Ürünlerimiz evet kendimize ait. Karpuz, patlıcan, salatalık, biber, bamya, fasulye, domates bunları kendimiz üretiyoruz. Halka satıyoruz.
Satışlardan memnun musunuz?
Satışlardan Allah'a şükür, Allah bereket versin. Ufak ufak oluyor. Olmaya da devam ediyor. Allah bereket versin. İdare edip gidiyoruz bakalım şimdilik.
Halk memnun mu fiyatlardan?
Halk da memnun geliyor işte seçiyor, alıyor, veriyor. Kimi pahalı diyor, kimi ucuz diyor. Öyle böyle alıp gidiyorlar kızım. Bundan bir şey olacak bir şey yok yani. Bunlar yavaş yavaş olup gidecek yani.
Şu ana kadar en çok sattığınız ürün hangisi?
Şu ana kadar en çok sattığımız ürün domates oldu. Şu anda bamyayı verdik. Bir karpuz verdik daha önce işte. Öyle devam edip gidiyoruz bakalım.
Anladım, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederim. Kolay gelsin. Allah işinizi rast getirsin. Çok teşekkür ederim.
Abla söylüyor bakın.
Hal olacak. Hal olacak. Soğuk hava deposu olacak burada.
Hı.
Ürettiğimizi biz değerlendiremiyoruz.
Neden?
Alıcı yok. Türkiye'nin her tarafından buraya geliyor. Buradan hiçbir yere gitmiyor.
Hı.
Buradan da dışarı gidecek. Mazot 25 lira canım.
Yövmeye 300 lira derken?
200, 300, 200 lira.
Hı hı.
Ha, ama satamıyorsun.
Hı.
Satamıyor. Satamıyor. Yani bu dışarı hal olacak, dışarı gidecek.
Hı.
Soğuğa benim 18 dönüm elma tarlam var. Yok parasına gidiyor. 50 kuruşa gelmiyor.
Hı.
Ha şimdi gelmezsen kışın 13 lira. Depo olacak. Depoda değerlendireceksin, hakkını alacaksın.
Evet, üretici Seydişehir'de bir hal ve soğuk hava deposu istiyor.
İstiyor. Tabii. Evet.
Yetkililere duyurulur.
Duyurulur.
Abla teşekkür ediyoruz.
Hadi bir şey değil hadi.
Hayırlı işler.
Sağ ol.
Şimdi yağ iki çeşit.
Yağ iki çeşit.
Niye öyle?
İnek biri de var.
Ha, hangisi davar?
Ötedeki.
Beyaz olan davarınki.
Beyaz olanı da var.
Sarı olan ineği.
Sarı olan inek.
Kendiniz üretiyorsunuz.
He, kendimiziz.
Nerede üretiyorsunuz?
Zilvede.
Taşkesiği yaylası.
Hı. Oralardasınız.
Buradayız.
Peki ablacığım, bu emeğin karşılığını alabiliyor musunuz?
Buyur.
Emeğin karşılığını.
Ya bunu kendimizin olduğuna göre kendimize iyi kötü bir şeyler yapıyoruz işte. Atı yürüyoruz.
Hı hı.
Kendimize iyi kötü bir şeyler yapıp kendi alatımız kendimiz işe gidiyoruz işte.
Tamam ha.
O ne?
Mikrofon. O ne o?
Allah Allah. Hep hazır abi bu peynirler.
Hazır mı?
Hep hazır.
Kendinizin değil mi?
Kendimizin değil. Alır satarız.
Alır satarız değil mi?
Del del kendimizin uzun mahsuz dene.
<laughs> Dalga mı geçiyor?
Dalga geçer o sene.
Vay, bizim kız bakıyorum da dalgayı alıyor bizi.
Öyle kuzum kendimizin O da benim.
Bu da sizin. Dağlarda yetiştiriyorsunuz.
Dağlarda yetiştiririz. Zilvede yetiştiririz. Bunun yengenin, şu yengenin, şu yengenin.
Peki abla, size hayırlı işler diliyorum.
Bak birader, 100 kök karpuz ektim.
Hı.
80 kök kabak, 300 kök patlıcan, 300 kök biber, 500 kök domates.
Hı. Hı. Hı.
Bunu pazarda ben zor eritiyorum. Hanımla beraberiz.
Hı.
Ha, diyelim ki burada hal olsa 10.000 kök domates ekerim, 5.000 kök kabak ekerim.
Hı.
Diyelim ki 5.000 kök biber ekersin, kamyon bazında hala indirirsin, ucuz gider ama sürümden kazanırım.
Hı. Hı.
Pazarda da beklemem.
Hı.
Ha, işime bakarım, giderim yani pazarda bekleyeceğim.
İşi toptan yaparım, büyük yaparım diyor.
Ha, toptan yaparım. Yani burada bu şaşkınlık işi ya. Para kazanmak da hanımla benim yövmem 500 lira versen yazın burada çalışmam ben.
Hı.
Malı yetiştiriyorum, yövme parasına mal gidiyor. Hesabını yapın.
Yani emeğin karşılığı yok diyorsun.
Ha, yok yok burada. Burada.
Yani bir soğuk hava deposuyla hal ihtiyacı var diyorsun.
Benim burada elma var.
Hı.
1200 koku ağaç var.
Hı.
Hedef olmadığına meyve suyu parasına gidiyor.
Hı. Döküntü elmaya satıyorsun yani.
Ha, döküntü elmayı satıyoruz. Ama markette 15 lira.
Evet.
Ha, markette 15 lira. Biz satarız 1 lira.
Abi Allah işinizi rast getirsin. Hayırlı işler diliyoruz size.
Zor vallahi zor. Gidişat iyi de.
İnşallah düzelir ya.
İnşallah. Gene de ümidi kesmeyelim de.
Değil mi? <laughs> Kesmesinler diye geviş getirmeye devam ediyoruz.
Doğru doğru.
<laughs> Teşekkür ediyoruz.
Doğru.
Erik mi yiyorsun Fahri?
Beldibinin eriğiymiş abi bu abim. Albenisi çok güzel. Çok şeyini beğendim. Görünüşünü abim de ikram etti.
Hı?
Aç karnına yiyorum. Faydalıymış yani bütün.
Erik aç karnına mı yenecek hacı? Dur bakayım.
Vallahi ister aç karnına ister tok karnına ye.
Ne bileyim Fahri aç karnına iyi gidiyor dedi.
Ya öyle denk geldi de ondan.
<laughs> Yani aç tok fark etmez diyor.
Fark etmez, fark etmez.
Beldibi olunca erikte bir farklılık oluyor mu?
Ya bizim havamızdan, suyumuzdan orası havamız çok güzel, sularımız güzel.
Hı.
Bakabilirsin, sen de bakabilirsin.
Sağ ol, teşekkür ederiz hacı. Nereden anlayacağız abla?
Tadına bakacaksınız öyle.
Eriğin mi?
Yani.
Siz de yetiştiriyorsunuz tabii ki.
Tabii tabii.
Peki bu emeklerin karşılığını alabiliyor musunuz?
Yok, hiç yok.
Hı.
Zor.
Böyle giderse de alamayacağız. Yani kendimizin.
Ihlamuru da ağacından toplamışsınız.
Evet.
Fasulye de kendinizin.
Her şey kendimizin.
Yani bunları ekip dikmek kolay değil.
Tabii çok zor.
Ondan sonrası da.
İşte ondan sonrası da pazara gelince de o ne yapacağız? Alıcıya da zor, bir şey diyemeyiz.
Hı.
Alıcıya da zor, satıcı daha zor.
Peki yani böyle giderse bu işi bırakmayı mı düşünürsünüz yoksa
Bıraktık işte, azalttık gitgide.
Ölmek var, dönmek yok. Devam.
Aynen devam diyorsun.
Bırakmayız ama azaltmaya çalışıyoruz. Yapacak bir şey yok.
Ürünü azaltıyorsunuz öyle mi?
Yani çünkü her şeyimiz parayla, suyumuz parayla, her şeyimiz parayla. Git gel para. Yani o yüzden azaltmaya çalışıyoruz.
Ürünü azaltıyorsunuz. Allah işinizi rast getire.
Sağ olun Allah.
Hayırlı işler. Kolay gelsin. Hadi iyi günler. Abla kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin.
İncir sizin herhalde.
Evet.
Kendi ürününüz.
Evet.
Nerede yetiştiriyorsun?
Manavgat, Seydiler.
Seydilerin.
Evet.
Kaç abla?
20 lira.
Senin gidiş geliş yol paran kaç lira?
500 lira.
Çıkıyor mu bunda?
Ancak bazen çıkıyor, bazen çıkmıyor.
Allah razı olsun.
Sen pazarcılık yapıyorsun değil mi?
Pazarcılık ufak tefek.
Kaç yıldır yapıyorsun bunu?
Bayağı evlendim evleneli. 20 senedir yaparım ya.
20 senedir mi yapıyorsun?
20 senedir yaparım. 60, 70 yaşıma girdim, 80'e gidiyorum.
Hı. Yani 50 yaşında pazarcılığa mı başladın?
Başladık.
Evlendiğinde başladım demiştin.
Evlendiğimizde gali işte badın
O zaman sen herhalde bir 50 senedir falan pazarcılık yapıyorsun.
tabii, Yapıyoruz tabii ya.
Zahmetli bir iş değil mi?
Tabii bizim için zahmetli, gençler için zahmetli değil ama bizim için zahmetli. Ama malımız olduğu için geliyoruz işte.
Hı.
Bir şeyler uğraşıyoruz.
Nasıl kazançlar?
Bizim için kazanç diye bir şey yok, işte eğlenmek. Hani fazla bir şey satmadığımız için.
Hı. Maksat vakit geçsin yani.
Bir ekmek paramızı çıkarıyoruz işte ya.
Peki. Hayırlı işler.
Hadi, Hadi yavrum.
Allah iş rastlığı versin. Yemiş de,
Yemiş de bir yemişin bir adı var ama onu da kuzum kafam pek iyi değil.
Biri incir yemiş, biri firek yemiş.
Ha.
Frek mi?
Ötedeki
İnciri biliyoruz da öbürünü bilemedik.
Tamam, o da tiken yemiş işte, aynı şey. Firek yemiş.
Frek yemişim. Tamam, frek yemişiymiş efendim. Teşekkür ediyoruz size, hayırlı işler. Evet sevgili izleyenlerimiz, bir 15 dakikada Seydişehir programımızın tekrar sonuna geldik. Vatandaşın konuştuklarını dinlediniz. Final olarak da kısacık bir şeyler söyleyelim değil mi?
Evet, yani çok güzel. Yani
Domatesin çekirdeği kırmızı.
<laughs> Domates, sarımsak, her şey çok güzel burada.
Hı.
Ben çok beğendim. Yani mutlu olarak ayrılıyorum. Herkese iyi pazarlar diliyorum.
Evet sevgili izleyenlerimiz, yöresel ürünler pazarımızdan bu kadar diyoruz. Bir başka programda tekrar birlikte oluncaya dek hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a ısmarladık.